Türkiye'nin savunma sanayisindeki yerli ve milli gücü ASELSAN, TÜBİTAK SAGE ile birlikte GÖZDE güdüm kitini geliştirdi. Bu ileri teknoloji, 500 lb sınıfı MK-82 bombalarını her hava koşulunda yüksek hassasiyetle hedefe yönlendiren akıllı mühimmata dönüştürüyor. GÖZDE, Ataletsel Navigasyon Sistemi, ANS, Küresel Konumlama Sistemi, KKS ve Lazer Arayıcı Başlık, LAB ile donatılmıştır. Sabit ve hareketli hedeflere karşı kullanılabilen bu sistem, 28 kilometre menzile sahip, 40 bin feet irtifaya kadar etkili, 265 kilogram ağırlığında ve 2,5 metre uzunluğunda, 3 metreden daha düşük vuruş hassasiyetiyle nokta atışı yapabiliyor. GÖZDE F-16, F-4E 2020 ve Bayraktar AKINCI gibi hava platformlarına entegre edilebiliyor. Son testlerde GÖZDE F-16'dan atıldı ve yüksek, hızlı hareketli bir hedefi başarıyla vurdu. Bu ASELSAN'ın mühimmat teknolojisinde dünya çapında sayılı ülkelere rakip olduğunu gösteriyor. ASELSAN'ın yerli ve milli çözümleri, Türkiye'nin savunma sanayisindeki bağımsızlığını güçlendiriyor. GÖZDE, sahada etkili, güvenilir ve hassas bir mühimmat olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katmaya devam edecek.